Adını alabilir miyim teyzem?
Emine Küçükoğlu, yetmiş dört yaşındayım. Hayvancılıkla ilgileniyoruz.
Elini kaldı. Tamam.
Yem pahalı olunca süt yeterli gelmiyor. Sütün parası düşük, yem fazla olunca yetmiyor. Yem öyle yüksek olmasa iyi kötü idare edeceğiz ama yem çok yüksek olunca yetilmiyor arkasında. Yani yem çok pahalı, e, süt düşük geliyor. E, Sofuoğlu'na hiç yem borcum bitmiyor. Boyuna borçlanırım. Hep aylığım var ya, ondan karşılarım yem borcunu.
Evet. Peki.
E, eşim öğretmeni, demekli öğretmeniydi. Onun parası bana kaldı. O yüzden hep yeme vereyim. Kendim de doğru dürüst harcamam bile.
Evet, evet. Ee, peki vatandaşlar süt alabiliyor mu sizden?
Hiç de süt almaya bile gelen olmaz. Bura uzak zaten, köyde alırlar almazlar bilmem. Şimdi süt vergisi geliyor, daha hiç benim elime geçmez. O aşı yaptırayım, şuna kestik şuna kestik derler, hiç para gelmez bana bilmem. Gel, gelmeden gidiyor, orada kesiyor süt birliği. Onlar da harcıyor, onlar da açık vicdansızlık mı yapıyorlar, ne yapıyorlar? Öyle ya, küpe parası derler, aşı parası derler, şap aşısı vururlar, çiçek aşısı vururlar, e, brusulla aşısı vururlar, işte hep onlara kesilir.
Aşılar pahalı.
E zaten benim yaşım geldi, illa ki bırakacağım.
Bu teyzen seve seve ahırcılığı çok memnuniyetle görür kuzum.
<laughs> Ben tabii bak,
Ha, seve seve yapar. Öylesi boşlamaz.
gücüm yetmeyinceye kadar ben yine dedim ya, ben maaşımı yine onlara yedireyim, yem borcunu karşılarım, yine ben malımdan vazgeçmem.
Ha. Yine boşlamaz. Hayatından memnun yani.
Ee, teyzem şu şekil. E,
Hayatımdan memnun bile değilim, memnun olunur mu?
Hayır, o me memnunluğu şu yemine bak. Yani seve seve yapar.
Ben seve seve bakarım, benim çocukluğum.
Boş kalan kadınlara kızar.
Elbette tabii herkes üretici olsun, herkes tüketici olursa bu insanlar nasıl yaşayacak?
Ha. Ha, ona karşı yani. Abar oturanlara.
Ablam sen
Yani benim aylığım olmasa, ben o aylığı o malların yemine vermesem mecburen bırakırım.
siz de bırakıyorsunuz.
Elbette tabii ama ben olmayınca ne yapabilirim? Benim kendim de ben reçberdik. Benim eşim öğretmendi ama ben kendim reçbercilik yapardım gencikede. Ben Bağkur'dan da emekliyim. Ben eşim de emekli öğretmeniydi. Onun maaşı kendi maaşım der ki ben malları ayakta tutmaya çalışıyorum işte. Ana şimdi gittik sıraya hayat şartları pahalaştı. Bir olabilir mi? Elbette ki illaki bak gençler evlenemiyor. Bir olsa gençler evlenmez mi şimdiye? otuz yaşındaki çocuk daha zamanı var evlenmem diyor. Olur mu öyle şey? E bizim zamanımızda yirmi yaşında oldu muydu çocuk evde kalmış derlerdi. E şimdi otuz yaşındaki çocuk daha zamanı var. Benim iki tane torunum var. Bugün mesela evlendirsen otuz yaşındalar evlenecekler ama maddi sıkıntılar dolayısıyla onlar da malcılık yapıyor işte. Onlar da evlenemiyor. Memurlar evleniyor mu? Makine mühendisi torunum var, o da evlenemiyor. Geçim zor. Ev kirası çok pahalı. Evlenirsem nasıl idare edeceğiz?